Türkiye'nin pek çok noktasında eş zamanlı olarak başlayan yangınlar sonrası Karasu'da da bir yardım kampanyası oluşturuldu. SAKDER öncülüğünde başlatılan kampanya ile Karasu'dan yangın bölgelerine çok sayıda aynı ve yüksek miktarda nakdi yardım gönderilmesi planlanıyor. Bakalım vatandaşlar yangın bölgesine neler gönderecek? Burada halı, kilim, kıyafetler, un çuvalları ve tabii ki en önemlisi yangından etkilenen hayvanlar için hayvan yemleri görüyoruz. Ve yangın bölgesinde en çok ihtiyaç duyulan malzemelerin başında gelen yanık kremleri, baretler, su, kürek ve yangına müdahale edilecek basit taşınabilir aletler. SAKDER yaptığı çağrıda Karasu halkına özellikle bu malzemelerin gönderilmesi için çağrıda bulunuyor ve çok sayıda yanık kremiyle barete, küreye ve basit el aletlerine ihtiyaç duyulduğunu hatırlatıyor.
Buraya mı getirdiniz abi? Allah hayrınızı kabul etsin. Tamam. Tamam abi.
Tamam. Yangının 8. gününde STK'lar olarak da devreye geçişler başladı. Türkiye'nin ciğerleri yanıyor. Biz de Sakarya Karasu SAKDER Arama Kurtarma Ekibi olarak bölgeye 5 arkadaşımızla saha çalışması yapmak için gideceğiz. Ve yine bizim ilçemizden de Karasu Tır Kooperatifi'nin bize tahsis ettiği tırla vatandaşlarımızın temin ettiği yardımları bölgeye getirip oradaki AFAD kriz masasına teslim etmeyi planlıyoruz. Bugün yola çıkacağız. Tüm Türkiye gözyaşlarıyla bölgeyi takip ediyor. Elimizden ne gelirse bizim de çorbada bir tuzumuz olsun diyen vatandaşlarımızın yardımlarını bölgeye ulaştırmak için hareket edeceğiz bugün.
Powerbanklar var. Onlar da bitti mi?
Bu gibi konuda yardımcı olmamız gerekiyor. Elimizden ne geliyorsa yapacağız vatandaş olarak. Orada bir acımız var. O acıyı biz yürekten hissediyoruz. Gidemesek de buradan elimizden ne geliyorsa onu yapmamız gerekiyor. Bu düşünceyle biz de bir şeyler yapmaya çalışıyoruz vatandaş olarak, esnaf olarak.
Evet, brandalar var. İlçemin esnafı. Çadır mı? Bunları ayrı koyuyoruz. Bunlar...
Sizden de. İnşallah Allah yardımcımız olur. Kolay gelsin. Çok üzüntülüyüz. Böyle olmasını istemezdik tabii ki. Yani Allah kabul etsin böyle bir şey yaptığınız için, haberdar olduğunuz için. Tabii ki hepsi gelsin, yardımcı olsun. Başımıza gelse biz de isterdik bir başkasından yardım. Allah kimsenin başına vermesin.
Şurada bak poşet var ya bak Atatürk'ün yanında tam altında. Büyük olan. Hepsi aynı yere gidecek.
Sargı bezi, göz damlası. Sizi yayından seyredip bunları duyunca hemen atlayıp geldim.
Çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ediyoruz.
Allah razı olsun. Burada toptan alacağım şeyler var. Burada el feneri, el feneri yok burada.
Abi şunların içinde tırmıklar var. Tırmıklarla küreklerin sapı abi. Kürekler de burada. Tırmıklar. Ha, şunlar tırmık.
Çok teşekkür ederiz.
Yangın için kedileri ve hayvanları düşünelim. Sonuçta onlara da zarar geliyor. Onlara da yardım edelim.